Merhaba sevgili dinleyiciler, podcastimizde BirGün Gazetesi'nin 23 Kasım 2024 tarihli sayısında ayrıntılıca ele geçirmez. Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve toplumsal bölgelerinden dünya haberlerine, kültür sanat gelişmelerinden köşe yazılarına kadar uzanan geniş bir içerik sizi bekliyor. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Baskıcı yasa teklifleri. Türkiye'de siyasal ve toplumsal yaşamın ona verdiği izinleri baskıcı yasa teklifleri gündemde. Mecliste görüşülen yasa tasarıları, belediyelerin yetkilerini merkezi hükümete devrediyor. Örneğin imar politikalarını düzenleme yetkisi, bakanlıkların kontrolüne bırakılıyor. Ayrıca, bekçilere üst araması gibi geniş yetkiler arasında iç güvenlik düzenlemesi yasalaştı. Kayyum atamaları. Dersim ve Ovacık belediyelerine kayyum atandı. Halkın oylarıyla seçilen başkanlar, parlamentonun tamamlanmasından görevden alındı. Bu durum, halkın iradesine yönelik bir darbe olarak değerlendiriliyor. Deprem bölgesindeki belirsizlik. Malatya'da deprem sonrası başkanlık başkanlığı. Esnaf iş yapamazken, kaybolan 30 çocuk 75 depremzede mevcuttu. Aileler, özet arama çalışmaları yapılmadığı için tepkili. Gazetecilere baskı. Fatih Altaylı ve İsmail Saymaz gibi gazeteciler hakkında soruşturmalar açılırken, MHP'li vekillerin altın kaçakçılığı iddiaları üzerine hiçbir işlem yapılmadı. Gazetecilere yönelik yargılama baskısı artmaya devam ediyor. Bu inançlar, Türkiye'de özgürlük özgürlüğü, adalet ve demokrasi açısından kritik bir dönemde gelişini gösteriyor. Halkın direnişi ise bu uygulamalara karşı en büyük umut olarak öne çıkıyor. Türkiye'de yılbaşından bu yana kapanan şirket sayısı 21 bini aştı. Özellikle ticaret ve inşaat sektörleri bu şekilde çalışan en fazla etkilenen kullanıcılar oldu. Türkiye ekonomisi zor bir dönemde duruyor, işçiler ve esnaflar mücadele ediyor. Çayırhan Termik Santrali'nin özelleştirilmesine karşı madencilerin direnişine. Endüstriyel Sendikası temsilcileri, haklarının savunması konusunda küresel bir dayanışma gösterisi yaptı. Sermayeye karşı birleşik bir mücadele hattı oluşturuyoruz ifadeleri dikkat çekti. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti, enerjinin bağımsızlığı savunusuyla korsanlıkları meşrulaştırmaya çalışıyor. Ancak özelleştirme politikalarının iş güvenliği ve kamu varlıklarının korunması açısından ciddi risklerin olduğu belirtiliyor.
Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hırsız dediği için yargılanıyor. Kılıçdaroğlu, gerçekleri dile getirdiğim için pişman değilim dedi. Sol Parti, 30 Kasım'da düzenlenecek Geçinemiyoruz miting desteğinin programında bulunuyordu. Ancak ekonomik krizlere karşı emekçilerin tepkileri ortaya çıkıyor ve önemli bir fırsat olarak görülüyor. Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik uzun menzilli füze saldırılarına balistik füzelerle yanıt verildi. Putin, savaşın küresel bir boyutta olduğunu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri ise Ukrayna'ya haklarının artırılacağını duyurdu. Kuzey Kore'den nükleer uyarı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Amerika Birleşik Devletleri'nin düşmanca ilişkilerinin nükleer savaş riskiyle karşı karşıya geldiğini söyledi. Almanya'da aşırı sağ karşı mücadele. Almanya'nın Thüringen'in dağıldığı aşırı sağcı AfD partisinin dışlandığı yeni bir hükümetin kurulması. Bu, Avrupa'da yükseliş aşırı şiddetli karşı önemli bir adım olarak görülüyor. Altan Erkekli'ye Onur Ödülü. Uluslararası Ankara Tiyatro Festivali'nde usta oyuncu Altan Erkekli, Onur Ödülü'ne layık görüldü. Tiyatro dünyasında bu ödülle bir kez daha Altan Erkekli'nin başarılarını kutladı. Vefat haberi. Yazar ve çevirmen Nazar Büyüm, 80 yaşında hayata gözlerini yumdu. Edebiyat dünyasında büyük bir değer kaybetti. Siyaset ve toplum. Yazarlar, Türkiye'nin otoriterleşen gücü, medya üzerindeki baskıları ve deprem sonrasında yaşanan adaletsizlikleri ele geçirdi. Öne çıkan bir yazı, bu topraklarda feminizm kavramı yokken bile kadınlar özgürlükler için mücadele ediyordu başlığıyla, Türkiye'deki kadın hareketinin köklerini inceledi. Uluslararası perspektifler. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki siyasi kutuplaşma, eğitim düzeyi ve seçim tercihleri üzerinden analiz edildi. Parti Demokrat'ın işçi sınıfından kopuşunun sonuçları değerlendirildi. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle Türkiye'nin haberlerinden dünya haberlerine, ekonomiden sanata kadar geniş bir yelpazede BirGün Gazetesi'nin 23 Kasım 2024 tarihli sayısında. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcastimizde seçildik. Hoşça kalın ve dayanmakla kalın.